Hi, I'm Jeff Payne, and I uh, maintenance instructor with Caterpillar, and I'd like to talk to you a little bit about the spin-on filters today.
Merhaba, adım Jeff Payne. Ben Caterpillar'da önleyici bakım eğitmeniyim ve bugün size filtrelerdeki dönmeden biraz bahsetmek istiyorum.
The uh, spin-on filter, um, we've all changed them.
Dönen filtreler, hepsini değiştirdik.
They're easy to do, right?
Yapması basit, öyle değil mi?
But what uh, a lot of people don't realize on Cat filters, all the filters have a different tightening sequence.
Çoğu kişinin Cat filtreleriyle ilgili fark etmediği şey, tüm filtrelerin farklı bir sıkıştırma sırası olduğudur.
And so when we put a new filter on, we want to lube the filter up.
Bu yüzden yeni bir filtre taktığımızda filtreyi yukarı doğru yağlamak isteriz.
There's, there's actually a diagram on here. And uh, I like to use the O-ring assembly oil that Cat sells.
Buradaki aslında bir diyagram. Cat'in sattığı O halkalı montaj yağını kullanmak istiyorum.
It's uh, better than sticking my finger in the dirty filter I just took off and wiping on the seal.
Parmağımı kirli filtreye sokmaktan ve mühre silmekten daha iyidir. Ama filtreyi getirip mühre hafifçe dokunana kadar vidalayacaksınız.
But uh, you'll, you'll bring the filter, you'll screw it on until it lightly touches the seal.
Ve buradaki bu özel filtre ondan sonra üçte biri kadar daha döndürülmesini belirtiyor.
And this particular filter right here says go one third of a turn after that.
Bununla ne kastettiğimi göstermek için eğer tam bu filtrenin oraya bakarsanız burada mührü yağlayın yazıyor.
To uh, show you what I mean by that, if we look right up here at this filter, this one says oil the seal, bring it up hand tight till the seal touches, and then it goes five, six of a turn.
Mühür dokunana kadar elle sıkılacak sıkılığa getirin ve sonra beş altı tur çevirmek yeterli. Birçok Cat filtresinin üzerinde çizgiler var.
Now most Cat filters have lines on them.
Bazılarının numarası var, bazılarının yok.
Some have numbers and some don't.
Bahsettiğim çizgilerin ne işe yaradığını merak edebilirsiniz.
You may have wondered what those lines are for. Those are to help you tighten up your filter.
Bunlar filtreyi sıkıştırmanıza yardımcıdır. Mesela bunun üzerinde altıda beş oranında sıkın göstergesi var.
This one, five, six, if you come up and you've got three as your line and you come to the hand tight here, you'd want to go five numbers around.
Yani elle sıkabildiğiniz kadar sıktıktan sonra karşınızda üç rakamına sahip çizgi duruyorsa o çizgiyi dikkate alarak beş rakam boyunca sıkmaya devam etmeniz gerekir.
So you would bring it all the way around till you come to three. Would be where you come around five, six of a turn.
Bu da demektir ki iki numaralı çizgiye ulaşana kadar sıktığınızda altıda beş oranında sıkmış olacaksınız.
This one down here on one third has lines spaced a hundred twenty degrees apart.
Bu aşağıdaki üçte birlik olan yüz yirmi derece aralıklarla ayrılmış çizgilere sahiptir.
So if you ended up on a on a two in this position, you'd bring it around till it said three.
Eğer bu pozisyonda ikideyseniz üçe gelene kadar etrafında çevirmeniz gerekir.
And uh, each of our filters has a different tightening sequence on it. The oil filter right here in the back, uh, you can't see it on the filter, but uh, where, where there's the one backside here, it has one turn after contact.
Ve her bir filtremiz farklı bir sıkılaştırma sırasına sahiptir. Burada arkadaki yağ filtresini göremezsiniz. Fakat dokunduğunuzda tek bir dönüş yapar.
But you really need to uh, read your filters and see what they say before you tighten them up.
O yüzden filtrelerinizi sıkmadan önce onları gerçekten okuyup görmeniz ve duymanız gerekir.